Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve mevlah ma ba'du. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Geçen dersimizde e, haricilerin bazı sıfatlarından bahsettik. İmam Rahimahullahu Teala e, bir başka, yani kalan diğer kısmını da tabi bize söylüyor. Ben onu söyleyeceğim. Kardeşler, bu buradaki bu haricilerden bahsederken aslında bütün haricilerin sıfatlarından getiriyor. Yani bütün haricilerde bu yok. Ama hepsini yani toplanmış söylüyor. Sonra bunları kısım kısım ayıracak. Buyuruyor ki وَهُمْ يَقُولُونَ. Hariciler derler ki men kezebe kezebeten ev ata sagireten ev kebireten mine'z-zunubi femate min gayri tevbetin fehuve kafir. Fehuve fi'n-nari haliden muhalliden fiha ebeda. Kim bir yalan söylerse, küçük bir günah yaparsa, büyük bir günah işlerse, tevbe etmeden ölürse kafirdir. Ve o kişi ebedi olarak, muhallit olarak ateşte kalacaktır diyorlar. Zaten bunun sebebi ise biz dedik bunlar imanı bir parça görürler. İmanın cüz cüz olmadığına inanırlar. Bir parça. Kur'an'a baktıkları zaman büyük günahların imana zarar verdiğini görüyorlar. Şimdi bir parça olduğu için ya komple gidecek ya bir kısmı gitmeyecek yani. E, Kur'an da zarar vereceğini söylüyor. O zaman komple iman gidecek diye inanıyorlar. Lakin ehl-i sünnet ise imanın parça parça olduğunu, çoğalır azaldığını söylemektedir. Bu nedenle işte büyük günahla alakalı olan bütün hadisleri ne yapıyorlar? Reddediyorlar. Bütün hadisleri ya reddediyorlar ya da kendi kafalarına göre, kendi bildiklerine, ilimlerine göre ne yapıyorlar? Tevil ediyorlar. وَهُمْ يَقُولُونَ بِقَوْلِ الْبَكْرِيَّةِ. Bunlar aynen Bekriye gibi söylüyorlar. Bekriyeler fil habbeti vel qirat. Ne diyorlardı kardeşler? Hatırlarsanız Bekriyeler diyorlar ki kim? Habbet kırat gramajlardır. Onların o zaman gramajlar. Kim bunlara göre az çok bir şey verirse, yani orada bir hıyanet ederse, çalarsa kafirdir. Yani büyük günah yaptığından dolayı kafirdir. Bunlar da aynen Bekriyeler gibi ne yapıyorlar? Bu görüştedirler. Bakın imam ne diyor? وَهُمْ قَدَرِيَّةُ cehmiyetun murcietun rafidatun. Hariciler hem kaderidirler, hem cehmiyedirler, hem mürciyedirler, hem rafizidirler. Niye? Kaderi onların nedeni nedir? Kaderiler niye inanıyorlar kardeşler? Kaderiler Allah'ın takdir etmediği bir şey. Allah hiçbir şey takdir etmemiştir. Biz kendimiz yapıyoruz. Bunlar da aynen o görüştedirler. Diyor biz kendimiz yapıyoruz, biz böyle yaparız, biz böyle yaparız, biz böyleyiz, bizim gibi inanmayan, biz, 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 biz vesaire. Niye cehmidirler? Gelecek. Çünkü Kur'an'ın mahluk olduğuna inanıyorlar. Recmi red ediyorlar. İmanı bir cüz, cehmiye gibi bir cüz görüyorlar vesaire. Niye mürciyedirler? Mürciyeler niye inanıyorlar kardeşler? İmanın bir cüz olduğunu, azalıp çoğalmadığına, aynen onun gibi. Tabi bunlar bazı kısımlardır. Yoksa içerine gitsek aynen onlar gibi. Niye rafizidirler? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şetmederler. Onlara küfür ederler. Onlara sövüyorlar vesaire. Sevmiyorlar yani teberri ediyorlar.
Bundan dolayı biz İmam Ahmet'ten de görebiliriz. İmam İshak İbni Rahiveh'ten de görebiliriz. Yanlış değilsem İmam Ebu Eyyub Sahtiyani'den de görebiliriz ki haricilere mürciye demişler. Sonra İmam buyuruyor ki وَلَا يَرَوْنَ جَمَاعَةً اِلَّا خَلْفَ اِمَامِهِمْ. Cemaat namazı ise sadece kendi imamlarının arkasında kılarlar. Şimdi burada şöyle bir itiraz getirebilirler. E, İmam Ahmet de bunu diyor. İmam Sufyan-ı Sevri de bunu diyor. İmam Mezruk, Muhammed bin Mezruk da bunu söylüyor vesaire. Onlar da demişler bilmediğin kişinin arkasında namaz kılma ya da ehli sünnet olmayan kişinin arkasında namaz kılma, bunları demişler. Şimdi e, bu alimlerin sözlerine biz baktığımız zaman onların öğrencilerinin sözlerine yani nasıl şey etmişler? İmam dem, bu imamlar demiyorlar. Bilmediğinizin arkasında namaz kıldığınız zaman namazınız batıldır. Siz günahkarsınız. Hayır. İmam Sufyan-ı Sevri Şuayb'e dediği gibi kendi öğrencisine en iyisi budur ki ehli sünnet olan bir kişinin arkasında namaz kıl. Eğer ehli sünnet değilse bilmiyorsan namaz kılabilirsin. Lakin sonradan bildin ki bu kişi Kur'an mahluktur diyor, muteziledir, tekfir edilmiş bir kişi ise fe'a'ad. O zaman namazını ne yap? İade et. وَهُمْ يَرَوْنَ تَأْخِيرَ الصَّلَاةِ عَنْ وَقْتِهَا وَيَرَوْنَ الصَّوْمَ قَبْلَ رُؤْيَتِهِ وَالْفِطْرَ وَالْفِطْرَ قَبْلَ رُؤْيَتِهِ. Onlar namazı kendi vakitler geç bir şekilde kılıyorlar zaten. Yani namaz gittikten sonra kılıyorlar. Onlar e, hilali görmeden önce oruç tutarlar. Hilali görmeden önce de ne yaparlar? İftar ederler. Yani aslında buradaki iftardan kasıt ne? Bayram yaparlar. Şimdi kardeşler siz bakın, ben her zaman bunu söylemişimdir. Siz bakın, her zaman bayram sabit olduktan sonra iki tane fırka, iki tane fırka muhalefet ediyor. Bir gün sonrası mutlaka ya oruç tutarlar ya da bir gün sonrası işte bayram yaparlar. Biri Rafizler, her gün İran'da zaten her sene görüyoruz. İran bir gün sonrası bayram yapıyor. Bir de hariciler. Onların sitelerine bakabilirsiniz. Sitelerine diyor hilal görünmedi. Bütün dünya hilalin gördüğünü söylüyor. Hilali gösteriyor. Ama adamlar diyor biz hilali görmüyoruz. Biz görmemiz lazım. Biz görmemiz lazım diyorlar. Hiç Müslümanın zaten herkes onların yanında kafir olduklarından dolayı hiç kimsenin şehadetini de kabul etmiyorlar. Bakıyorsunuz Müslümanlarla ya da bidat, yani Müslüman diyeyim, ehli sünneti olsun, bidat ehlisi olsun e, kabul etmiyorlar. Ve aynı şekilde وَهُمْ يَرَوْنَ النِّكَاحَ بِغَيْرِ veli. Veli olmadan nikah kıyabiliyorlar. Görüyorsunuz adamlar sen nesin, kimsin, babasını tekfir ediyor, annesini tekfir ediyor, amcasını tekfir ediyor, büyük babasını tekfir ediyor. He, velim yoktur, ne yapacağım? Ben sen velin olacağım. Başkasını evlendiriyor. Ya da kendisini evlendiriyor. iki, üç, dört, beş ay sonra yarı yolda bırakıyorlar. Ve bu onların sünnetidir. Her zaman böyle olmuş. Veli o hiç veli olsa, veli Müslüman olsa bile diyor veli şart değil. Hatta bazıları iki şahidin de e, farz olmadığını ve şart olmadığını söylüyorlar. Ve aynı şekilde vela sultan.
Yani bir padişahın olması da önemli değil. Yani tam senin baban yok ya da baban burada değil, İslam devleti olsa onun sultanın yanına ya da kadının yanına götürürler. O kadı onu velisi olur. Bunu da kabul etmezler. وَيَرَوْنَ الْمُتْعَةَ فِي دِينِهِمْ. Onlar kendi dinlerinde mutayı da kabul ederler. Siga, muta dediğimiz şey. Zaten biliyorsunuz, tabi bu bütün haricilerde yok. Bazılarında var. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu biliyorsunuz e, Mekke fethinde haram etti. Allah tarafından haram olduğunu söyledi. Ama yine kabul etmiyorlar. وَيَرَوْنَ الدِّرْهَمَ بِالدِّرْهَمَيْنِ يَدًا بِيَدٍ حَلَالًا. Bir dirhem iki dirheme alabiliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun faiz olduğunu, haram olduğunu net bir şekilde söylemiştir. Yeden biyet, yani ben sana bir dirhem veriyorum, sen bana sana iki dirhem çok rahat bir şekilde alabilirim. Yani faizcilik onlarda da zaten helaldir. Ve aynı şekilde وَهُمْ لَا يَرَوْنَ الصَّلَاةَ فِي الْخِفَافِ وَلَا مَسْحَ عَلَيْهَا. Onlar mesti kabul etmezler ve onun üzerine de mest çekmezler. Mesti zaten kabul etmezler. Bu mesele o kadar büyük bir mesele olmuş ki kardeşler, İmamlar mest konusunu akide kitaplarında beyan etmişler. Nasıl ki burada beyan etmiş. Fıkhi bir konudur aslında, değil mi? Ama ehl-i sünnetten hariç hiç kimse bunu kabul etmediği için bilhas harici ve rafiziler, bakıyorsun imamlar akide konumunda bunu getirmişler. Yani hatta sormuşlar bazen, sen mesti kabul ediyor musun? Kabul etse diyor tam sen ehl-i sünnetsin. Kabul etmese ya rafizi ya harici. Onlardan bir tanesini demişler. وَهُمْ لَا يَرَوْنَ لِلسُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ طَاعَةً وَلَا لِقُرَيْشٍ خِلَافَةً. Onlar sultanın ya da padişahın ya da emirin emrini hiç kabul etmiyorlar. Ve halife de Kureyş'den olup olmaması onlar için önemli değil. Çünkü Kureyş'i olmasını sadece kabul etmiyorlar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünde iki Kureyş'i kalsa bile hilafet onlarındır buyurmuş. Tabi o şartlar yerine geldikten sonra. Ve eğer e, buyuruyor ki hilafet sadece Kureyşlerdendi. Hilafet Kureyşlerden. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki işte Kureyşler diyor bizler bizlere hilafet, sizlere ise vezirlik vermiş, verilmiş. Yani Kureyş'i olmayanlara da vezirlik vermiştir. Sonra buyuruyor ki وَأَشْيَاءَ كَثِيرَةٌ يُخَالِفُونَ فِيهَا الْإِسْلَامَ وَأَهْلُهُ. Ve diğer çok başka şeyler ki İslam ehli ve İslam'la bu konuda muhalefet etmişler. فَكَفَى بِقَوْمٍ ضَلَالَةٍ يَكُونَ هَذَا رَأْيُهُمْ وَمَذْهَبُهُمْ وَدِينُهُمْ. Bir kavmin delaleti için bu itikat, bu mezhep, bu din onlara yeterlidir. وَلَيْسُوا مِنَ الْإِسْلَامِ فِي شَيْءٍ وَهُمْ مَارِقَةٌ. Onlar İslam'ın hiçbir yerinde yoklar. Onlar marikadirler, yani çıkmışlardır. Tabi bu görüşte olanları imam tekfir ediyor. Kim tekfir etmez ki bu görüşte olanlar, yani bu kadar hepsi sıfatları, ama tabi hariciler dediğim gibi bu sıfatları hepsi bir arada barındırmıyorlar kendilerine. Grup grup olduklarından dolayı e, görüşleri de farklıdır. <clears throat> İmam Harb Kirmani diyor ki ben İmam Ahmet'e haricilerden sordum. Diyor ki şerru kavmi. Onlar çok şerli bir kavmdirler. مَا عَلَمُ فِي الْأَرْضِ قَوْمًا شَرًّا مِنْهُمْ. Yeryüzünde onların daha şerli olan hiçbir kavm bilmiyorum. Sahha fihim hadis anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem min aşretil vucuh.
On vücuttan fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların şerli olduğunu ve onlarla alakalı sahih olan hadisleri var buyuruyor. Şimdi kardeşler, haricilerin bu görüşlerine biz baktığımız zaman niye alimler onlara kaderi, cehmi, rafizi ve mürciye dediklerini anlayabiliyoruz. Her konuda bakıyorsunuz muhalefet etmişler. Bir de sadece bunlar değil. Kur'an'ın mahluk olduğuna inanırlar. Aynı şekilde hayızlı kadın namaz kılacağını ve bazıları da hayır namaz kılamayacağını, hayızdan sonra namazları kaza edeceğini söylemişler. Bazıları ise tam tersi. Ne namazı kaza ne orucu kaza ettiklerini. Recmi kabul etmezler. İşte şefaat hadisleri hiçbir şekilde kabul etmezler. Ondan dolayı bakıyorsun itikat kitaplarında alimler şefaattan bahsederler, havuttan bahsederler, mizandan bahsederler vesaire. Yani gaybi olan, kuru, hadiste daha çok net bir şekilde belli olanlar meselesini genelde kabul etmezler. Ve aynı şekilde işte dediğim gibi kardeşler, yani imamın da söylediği gibi aslında e, kebire sahibi olanları tekfir ederler. Bazıları da küçük günahları tekfir eder, bazıları da küçük günaha ısrar eden, küçük günah üzerine ısrar edeni tekfir ederler. Bazıları ise kardeşler ne küçük ne büyük günaha da tekfir etmezler. Bu hariciler de var ve olmuşlar. E, şu an büyük günahla tekfir eden e, hariciler var ama şimdi öyle bir harici var ki kardeşler o zaman yoktu. Bu hariciler kardeşler geçmişte yoktu. Bunlar yeni çıkmışlar. Bunlar nedir? Geçmişte bir kişi günah yaptığı zaman büyük ya da küçük tekfir ederlerdi. Hani en azından Allah Azze ve Celle nehyettiği bir şey yapmışlar. Bugünkü ise ibadet yapanları tekfir ediyorlar. Ve o ibadetten dolayı tekfir ediyorlar. Bugünkü hariciler kardeşler geçmişteki haricilerden göre küfre çok çok daha yakınlar. Çok çok daha yakınlar. Aslında bunlar Cehmiye'nin ta kendileridirler. Bunlar mutez, mutezile desek bunlara daha doğru olur. Bunların diğer misalleri ise kardeşler dediğim gibi savunma meselesi. İnsanları direkt tekfir ederler. Mahkeme konusu. Hiç bakmazlar. İstianette yardımdan mı bulunuyor? Hiç önemli değil. Oraya gittin mi kafirsin. Hiç vakaya bakmadan kendi kafalarına göre olan her şeyi küfür lafzını alarak tekfir ediyorlar. Kafirdir. Hicret etmediğinden dolayı kafirsin vesaire. Yani o kadar fazla meseleler var ki bugün dediğim gibi Allah'ın cevaz verdiği konularda seni tekfir ediyorlar. Bırak Allah Azze ve Celle nehyettiği konularda. Mesela Allah Azze ve Celle bir kafirden dünyavi bir meseleden yardım dilemeni cevaz vermiş. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bakıyorsun tekfir ediyor. Allah Azze ve Celle dünyavi bir meselede kafirlerin itaat konusunda. Bazen kafirlere itaat edilebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Anne baba seni şirke sokmadığı müddetçe sen itaat edebilirsin anne babana. Hiçbir sıkıntı yok. Mutlak olarak itaatı küfür görüyorlar. Bir müşrikten mutlak olarak diyor ki sen itaat ettin mi kafir olursun. Tabi bu sözün nereye gittiğini bilmiyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle bazı itaatları kafirlerden cevaz vermiştir. Ya da biraz bu meseleyi daha büyük yapayım kardeşler. Bir tağuta itaat etmenin hükmü nedir sorduğun zaman diyor küfürdür. Halbuki bu mesele tefsi, tafsilat var. Tefsilidir bu mesele. Misal, En büyük tağut kimdir? Nedir? Şeytan. Kur'an'da nerede tağut lafzı geçmişse ilk başta şeytandan bahseder. İlk başta. Şimdi şeytana itaatın hükmü nedir? Sorsak adamlar şeytan ismi geldiğinden dolayı biraz tıtı düşerler. Ama ben şöyle söyleyeyim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا. Anne babana iyi davran. Kafir mi, Müslüman mı hiç bahsetmemiş. Sadece demiş küfre şirke seni sürükleseler onlara itaat etme. Şeytan sana diyor ki, şeytan sana diyor ki anne babana itaat etme. Allah Azze ve Celle diyor itaat et. Bu ikisini kıyaslayalım. Annen sana diyor ki oğlum git bana şunu getir. Almıyorum. Şimdi sen şeytana mı itaat ettin mi? Ettin. Allah'a itaatsizlik ettin mi? Ettin. Küfre mi sokar seni? Desen küfre sokar, harici olursun. Çünkü büyük bir günahı küfür nitelendiriyorsun. Yok sokmaz, e nedir? Aa, o zaman kendi akidesinin doğru olmadığını aslında anlayabilir. Ve bunun misallerini çok çok daha verebiliriz. Bugün dediğim gibi Allah'ın değilse nehyettiğini, emrettiği şeylerini bile yerine getirdiğin zaman tekfir ediyorlar. Ne yapıyor? Sen tekfir ediyor. E bugünkü haricilerle eski hariciler aynı mıdır? Eski haricilerin nasıl olsa kendi bir içtihatları vardı, bir ilimleri vardı, bir şeyleri vardı, konuşacak bir tabiri caizse dilleri vardı. E bugün adam bir kelime ağzına almış, gelen gideni aynı görüyor. Tabi eski mürciyelerle bugünkü mürciyeler de aynı değil. Kardeşler, yani bunu da parantez içine söyleyeyim. Eski mürciyeler tağutlaşmamışlardı. İma, ameli imandan görmezlerdi. O kadar. Ya da kendi imanlarını gelip mesela bir e, peygamber imanı gibi görür, görürlerdi. Niye? Çünkü iman bir bütündür. Ki hariciler de aslında öyledir. İman bir bütün olduğu için. Ama bugünkü mürciyeler tağutlaşmışlar. Tağutun yerinde yer alıyorlar. Tağ, tağutun lehine Müslümanlara ne varsa yazı olarak, kitap olarak, ses kaydı olarak neyse Müslümanlara saldırıyorlar. Onlar da aynı değil. O günkü mürciyelerden bugünkü mürciyelere kıyaslayamayız. Bu kitapta gelen hariciyle bugünkü haricileri kıyaslayamayız. Her ne kadar onların sıfatları varsa da aynı değiller. Bu, burada dese ki ya da hariciler tekfir edilmez. Aha İmam Harb de hariciler tekfir edilmez. Bunu bugüne de hamlet etsek hayır, böyle bir şey yoktur. Selef imamlarının, selef imamların sözlerini bugüne hamletmek için selef imamlarının izinden giden bugün imamlara bakacağız. Onların sözlerini nasıl hamletmişler bugünkü haricilere göre? Ya da o ilme sahip olmamız gerekir ki Allah Azze ve Celle bizi korusun bu konularda. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.